Karaciğere gönderir vücut, dolaşımdan uzaklaştırsın diye.
Hı hı.
Karaciğer yağlanmasının en önemli sebepleridir. Karaciğer yağlanması nedir? İki türlü sebebi vardır karaciğer yağlanmasının. Alkole bağlı, onu bilirsiniz, bira göbeği derler.
Hı hı.
Bir de fruktoz göbeği çıktı. Bir de buğday göbeği çıktı.
Evet.
Ve bu yani simit yiyenler, meyve suyu içenler, şeker yiyenler, bal yiyenler, kusura bakmasınlar, pekmez yiyenler, göbekleri eğer yağlıysa tehlikeli. İşte alkol de karaciğeri yağlandırır. Alkol de çok fazla tüketildiği zaman kalbi direkt olarak bozar, tansiyonu yükseltir. Tansiyonu yükseltmesinin sebebi de her alkol içenlerin tansiyonu yüksektir. İnsülini yükseltir. İnsülin sempatik sistemi en kuvvetli uyarıcısıdır. Şeyi fırlatır. Ve de şeyden sonra mesela Bodrum'da öğle vakti büyük yemeklerden sonra falan kalp krizi geçiren iş adamları var, gazetecilerimiz var. Yani çok değerli insanlarımızı kaybettik yaz aylarında biliyorsunuz ve her yaz ayında bunu görüyoruz.
Maalesef yaz aylarında çok, evet.
Ve o zaman ne deniliyor? Efendim çok yağlı yedi de ondan değil, yağsız yedikleri için. Karbonhidratı çok yedikleri için, belki de şekerli içecek içtikleri için, belki de o sırada alkol içtikleri için insülin hemen fırlar. Ve aşırı karbonhidratlı bir yemek yedikten sonra fazla şekeriydi, balıydı, şuydu, buydu, içkisiydi. Kalp krizi geçirme oranı %75 daha fazladır yağlı yiyeceklerden.
Hı hı.
Yağlı yiyecekler sizi korur. Sağlıklı yağ olacak. Trans yağ olmayacak.
Evet.
Bakın trans yağ lafını kimse etmiyor Türkiye'de daha. Kusura bakmasınlar. 2006'da New York'ta belediyesi yasakladı.
Evet.
Fransa belediyesi yasakladı. Bütün yiyeceklerin içinde trans yağ miktarı bildirilecek diye.
Restoranlarda evet artık bildiriliyor.
Restoranlarda. Kaliforniya Üniversitesi profesörü Robert Lustig, şekerli içecekler yasaklansın diye, çocuk profesörüdür kendisi, metabolizma profesörüdür. Kaliforniya eyaletine kanun teklifi verdi. Çünkü bu çocuk obezitesi ki 6 aylık çocuklarda bile artık karaciğer yağlanması görüyoruz 5 yaşında. Hepsinin altında şekerli yani fruktoz zehirlenmesi yattığı artık belli.
Evet.
Ve de diyor ki Robert Lustig 12 yaşındaki çocuklara yetişkin tipi diyabeti teşhisi koyup tedavi etmekten bıktım, usandım diyor.
Maalesef ciddi bir sorun. Hocam çok teşekkür ediyorum. Çok keyifli oldu sizinle konuşmak.
Ben teşekkür ederim.
Tabii seyircilerimize de paylaşmak isterim. Canan Hoca stüdyoya girdi, geldik koltuğumuzun başına. Çok güzel dedi. Peynir var, zeytin var, çok güzel ama benim olduğum yerde simit olmaz dedi. Bunu gönderin dedi. Bir de burada bizim bir tatlı tabağımız vardır. İzleyicilerimiz bilir.
Kuru pastalar.
Kuru, evet, tatlı tuzlu.
O kuru pastaların içinde hepsinde fruktoz var ve trans yağ var.
Evet. Evet. Biz de siz geldiniz diye gönderdik hocam.
Haberiniz olsun. Ben onları görmek istemiyorum.
Tamam, söz veriyorum, görmeyeceksiniz.
O güzel vücudunuza sağlıksız şey sokmayın.
Çok teşekkür ediyorum hocam. Çok keyifli oldu sizinle konuşmak. Bir izleyicimizin mesajını da iletmem lazım. Bir yayın izledim, hayatım değişti demiş. Eminim bir sürü izleyicimiz sizi dinledikçe Beslenme ile ilgili ne kadar hata yaptığımızı fark ediyor ve hayatına yeni bir yön veriyor. İyi ki varsınız. Çok teşekkür ederim geldiğiniz için.
Teşekkür ederim. İyi yayınlar, beni de aldığınız için ben teşekkür ederim.
Çok mersi. Çok teşekkür ediyoruz. Bir ara vereceğiz. 11'i 5 geçe ben yine buradayım. Sizi de bekliyorum.
Yok artık. Yüksek faiz oranı yok, dosya masrafı yok, beklemek yok. Aylık %1,39'dan başlayan faiz oranlarıyla Finansbank'tan yeni yılda dosya masrafsız ihtiyaç kredisi. TC kimlik numaranızı 5030'a hemen mesaj atın. Yeni yılda bu fırsattan yararlanın. Finansbank 5030'la para cepte.
Paketinizi aşıyor musunuz?
Her ay konuşma performansı değişik olabiliyor yani güncel hayat koşullarında.
Paket bitince azar azar ilave gelse nasıl olur?
Bizim gibi emekliler için çok iyi.
Sizi dinledik. Paketiniz her koşula uyum sağlasın diye otomatik özelliğini geliştirdik. Artık paketim yetecek mi, aşacak mıyım derdiniz kalmayacak. Kafanız rahat edecek.
Böyle şeyler sadece Turkcell'de olur.
Mama, take this badge from me.
Bazı hisler vardır ki hiç unutulmaz. Yeni Peugeot 208.
Walking my way, it's just how I wanna do it. Changing up my
Dünyayı tersine çevirin. Gillette Fusion Pro Glide'la artık sakallarınızı tersten de rahatça alabilirsiniz. Pro Glide'ın mikro tarağı sakallarınızı ince bıçaklarına yönlendirerek size en yakın tıraşı zahmetsizce sağlar. Gillette Fusion Pro Glide. İnanılmaz tıraş deneyimi için Pro Glide tıraş jeliyle birlikte kullanın.
Gazete okumanın keyfi dijital dünyanın olanaklarıyla birleşti. Gazete Habertürk artık iPad'de. Haberin videosu ve fotoğraf galerisini görüntüleyin, haberde gelişme varsa iPad'inizden anında takip edin. Haberleri yaklaştırın, sayfaları çevirin, arşivde gezinin. Anı yaşayan tek dijital gazete Habertürk. Şimdi 6 ay abone olana 6 ay ücretsiz abonelik fırsatıyla Gazete Habertürk parmağınızın ucunda.
Al beni, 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 al beni,
Çikolata, bisküvi, karamel uyumu. Al beni al.
Ahmet, şu hattına dakika yüklesene oğlum. Çaldırıp çaldırıp kapatıyorsun. Şahin al oğlum, Şahin. Turkcell'den 60 dakikalık konuşma kazan, hem de 2 gün boyunca aslanlar gibi konuş.
Yapma ya. Şahin'den yedikçe konuşturan kampanya. Şahin yiyin. Turkcell'le doya doya konuşun.
Hijyen Ekstra'yı seç. Bu ne için?
Derinlemesine temizlik için. Bebeğin olunca çok işine yarayacak.
Sanki şimdi evde bebek var.
Var tabii. Sen benim hala bebeğimsin. Nasıl ayrılacağım ben senden?
Anneciğim ben her gün geleceğim, söz.
Profilo'dan yeni Hijyen Ekstra özellikli çamaşır makinesi. Süper yıkar ve durular, derinlemesine temizlik sağlar. Sevdiklerinizi anne hassasiyetiyle korur. Profilo, dayanıklı ev aletleri.
Canan Karatay'la sohbet ederken ben aslında reklam arası olduğunu unutmuştum. Şimdi bu bloğumuza nokta koyuyoruz. 11'i 5 geçe tekrar ediyorum. Ben yine buradayım. Sizi de bekliyorum. Yeliz olacak. Canlı canlı şarkılar söyleyecek. Ayrıca Osman Taner Kır'da yeni projesini, yeni projelerini anlatacak. Tiyatrosunu konuşacak. Keyifli bir pazar sohbeti kısacası devam edecek. 11'i 5 geçe görüşmek üzere.
Abi ne olur bırak şu enpara.com'a gireyim ya.
Altancığım onlar zenginedir, bize değil. Enpara.com bizim boyumuzu aşar.
Gençler bir müsaade edin.
Bak Sergen abim var parası koyar alır faizini.
Yok öyle bir şey birader. Enpara.com'da 10 liraya bile zengin faizi var.
Yapma ya.
Abi bende 5 lira var. 5 lira da anneannem alır, ben giderim Enpara.
Nereye gidiyorsun Altan? Altan! Sergen Bey, her şey enpara.com mu?
Finansbank Enpara.com'da 10 liraya bile zengin faizi var. EFT, havale ve hesap işletim ücreti yok.
Enpara.com.
Paketinizi aşıyor musunuz?
Her ay konuşma performansı değişik olabiliyor yani güncel hayat koşullarında.
Paket bitince azar azar ilave gelse nasıl olur?
Bizim gibi emekliler için çok iyi.
Sizi dinledik. Paketiniz her koşula uyum sağlasın diye otomatik özelliğini geliştirdik. Artık paketim yetecek mi, aşacak mıyım derdiniz kalmayacak. Kafanız rahat edecek.
Böyle şeyler sadece Turkcell'de olur.
Mama, take this badge from me.
Bazı hisler vardır ki hiç unutulmaz. Yeni Peugeot 208.
Mevlana'nın 22. kuşak torunları Habertürk'e konuştu. Kimlere Mevlevi Şeyhliği için icazet verdiler? Mevlana'nın fiziksel özellikleri neler? Yaşarken hiç resmini yaptırdı mı? Türk mü? İranlı mı? Öğretisi sınır tanımayan Mevlana'dan etkilenen dünyaca ünlü kişiler kimler? Bülent Günal'ın hazırladığı yeni yazı dizisi bugün Habertürk'te.
Anne, inanmayacaksın. Şahin sucuk aldım. Turkcell'den 2 gün boyunca 60 dakikalık bedava konuşma kazandım. Kızım sen iyi misin? Dur dur. Teyzem pastırmalı börek yapacaktı. Ona da haber vereyim.
Şahin'den yedikçe konuşturan kampanya. Şahin yiyin, Turkcell'le doya doya konuşun.
Migros'ta sarı etiketler 365 gün kazandırmaya devam ediyor. Persil deterjan çeşitleri 14 lira 90 kuruş yerine sadece 5 lira veya 16'lı Selpak tuvalet kağıdı 16 lira 95 kuruş yerine sadece 5 lira.
Migros, bu benim dünyam. Ataşehir Brandium AVM'nin yanı başında yerini alan 5 yıldızlı ve 4 yıldızlı Silence İstanbul Otelleri ve tam donanımlı kongre merkezi kapılarını açmaya hazırlanıyor. Sadece en iyiler vardır. Silence İstanbul.
Habertürk'ten mutlu pazarlar 11 bülteniyle karşınızdayız. Artvin'in Borçka ilçesinde meydana gelen trafik kazasında aynı aileden 6 kişi hayatını kaybetti. Kaza dün akşam saatlerinde meydana geldi. Borçka Orman İşletme Müdürlüğü mevkiinde Fehmi Vural yönetimindeki otomobil sürücünün direksiyon hakimiyetini kaybetmesi sonucu tali yoldan 10 metre yuvarlanarak Artvin Borçka karayoluna düştü. Kazada Ümmühan Vural olay yerinde öldü. Ailenin diğer 5 ferdi ise ağır yaralı olarak hastaneye kaldırıldı. Ancak aynı aileden olan İbrahim, Fatma, Merve, Fehmi ve Aysel Vural kaldırıldıkları Borçka Devlet Hastanesi'ndeki tüm müdahalelere rağmen kurtarılamadı.
Bir kaza haberi de İstanbul'dan sayın seyirciler. Haliç Köprüsü üzerinde sabaha karşı meydana gelen ve 4 aracın karıştığı zincirleme trafik kazasında 3 kişi ağır yaralandı.
Kaza sabah 5 sıralarında Haliç Köprüsü Edirne istikametinde meydana geldi. Görgü tanıklarının iddiasına göre kaza bir sürücünün hatalı araç kullanmasıyla başladı. Kontrolünü kaybeden araç önünde seyreden araca çarptı. Çarpma sonucu kontrolden çıkan ikinci araç da yine önündeki temizlik kamyonuna çarptı. Ve sonunda bir araca daha çarpıldı ve bu araçtaki 3 kişi ağır yaralandı. Durumu çok ağır olduğu öğrenilen araç sürücüsü ambulansla hastaneye kaldırıldı. Aracın içinde sıkışan yaralı bir kadın olay yerine gelen itfaiye ekipleri tarafından uzun uğraşlar sonucunda sıkıştığı yerden kurtarıldı. Sağlık ekiplerinin kadına yerde kalp masajı yaptığı görüldü. Hayata döndürülmeye çalışılan yaralı kadın hastaneye kaldırıldı. Kazada yaralanan başka bir kadınsa asfalt üzerinde yatarak uzun süre ambulans bekledi. Yolun tıkanması sonucu ambulans gelmekte zorlanınca yaralı kadın yaklaşık 50 metre sedye üzerinde taşınarak ambulansa getirildi.
Paris'te 3 PKK'lı kadının öldürülmesiyle ilgili soruşturmada gözaltına alınan 2 kişinin sorgusu devam ediyor. Polis kaynakları gözaltı süresinin uzatıldığını belirtiyor. Fransız polisi gözaltına alınan iki şüphelinin Türkiye doğumlu olduğunu ancak Paris'te ikamet ettiklerini açıklamıştı. 39 ve 31 yaşındaki iki şüphelinin öldürülen 3 PKK'lı kadına yakınlıklarının bulunduğu belirtilmiş, hatta birinin Sakine Cansız'ın şoförü olduğu öne sürülmüştü. Sorguları devam eden şüphelilerin terör eylemlerine karışmış olma ihtimali üzerine gözaltı süresinin 96 saate kadar çıkabileceği belirtildi. Basına bilgi veren bir polis yetkilisi ajansa gözaltına alma işleminin belirgin ipuçlarına dayandığını dile getirdi. Ancak bu kişilere herhangi bir suçlama yöneltilip yöneltilmediği konusunda bir bilgi bulunmuyor. Başbakan Tayyip Erdoğan Gaziantep'te toplu açılış töreninde konuştu.